29 Ekim 4 Kasım tarihleri bizim Kızılay Haftamızın kutlandığı tarih. Kızılay'a her gün hafta ama biz bu haftayı kendimize özel ilan etmiş durumdayız. Burada Kızılay Sokağı oluşturduk bu sene. Daha geniş bir alanda, daha fazla gruplara, daha görünür olmak adına burada etkinliklerimizi sürdürüyoruz. Burada ne yapıyoruz? Okullarımızı milli eğitim aracıyla davet ettik buraya. Gelen 2 gündür gelen birçok gruplarımız var. Yarın da gelecekler. Yani 3 günlük bir program bu.
Geldim hocam.
Bunda yüz boyama var, el boyama var. Aynı zamanda ebru çalışmalarını yapıyor çocuklar. Oyunlar oynuyorlar burada. Onlara bizim ikramlarımız var. Kadın teşkilatımızın evlerinde hazırlamış olduğu ikramlıkları sunuyoruz onlara. Böylece burada iyi bir vakit geçiriyorlar. Biz de onlarla bu vakti değerlendirmiş oluyoruz. Nice nice yeni Kızılay haftalarına diyoruz.